Selamlar abi. Şöyle bir doğum günü hype alabilir miyim? Bir, bir alkış alabilir miyim arkadaşlar?
Şak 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 şak.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğum günü kutu açılışı yapıyoruz. <laughs> Doğum günü kutu açılışı yapıyoruz.
Çok iyi.
Bir tane Samsun Escort'tan gelmiş arkadaşlar. Samsun Escort'a buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Aa, nedense resmi bizim Cem- şey, Emir'e benziyor ama bilemedim yani. Emir, var mı böyle bir yakınlık senin burayla, bir ortak etkileşim falan?
Abi gizli ilişkilerimizi açığa sürmezsen sevinirim.
Efendim?
Gizli ilişkilerimizi açığa sürmezsen sevinirim.
Aa, tamam, pardon pardon. Yanlış anlaşılma arkadaşlar.
Abi Türkiye'de Türkiye'de bu teşkilatlanma Emir'le benden soruluyor bu arada.
Heh. <laughs> Oğlum adam söylemeyin diyor. Bu da <laughs> benden sonra bizden sorulur diyor bu da. Aa, ya.
Evet, biz, ben delikanlı tarafındayım o işin.
Kardeşim benim. Kardeşim demiş. E, demiş ki Total War e, Rome iki Emperor Edition hediye etmiş bize. Çok teşekkür ederim kardeşim güzel hediyen için. Oynayacağım bu oyunu en yakın zamanda. <laughs> Ziyaretinizden dolayı çok memnunuz.
Aynen kardeşim.
Doğum gününüz kutlu olsun ve Samsun Escort'lu olsun demiş. Öptüm demiş. Çok teşekkür ederim.
Ziya.
Koca koca öpücükler iletiyorum. Bu arada bu haftaki üçüncü yayınım, artık sözlerimi yavaş yavaş tutmaya başladım yani. Tatlı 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 geliyorum.
Ziya.
Ziya deyip durma. Tatlı tatlı ge- Aa, tatlı tatlı geliyorum.
Ziya.
Daha ne yapayım, haftada üçüncü yayın yani. Benden beklenmedik performanslar bunlar.
Artık yirmi yıl açmaz.
<laughs> Yarın yayın var lan. <laughs>
Yalan.
Söz mü lan?
Kanka bir kargo bekliyorum, gelmezse söz.
Yalan ya, ne inanıyorsun?
Kolpacı Erdemli.
Ya anlatacağım şimdi onu size. Şimdi bir de İzmir Escort atmış.
Tabii tabii.
Ee, sağ olsun İzmir Escort da nedense resmi Egemen'in profiline benziyor. Allah Allah. <laughs> Tesadüf, tesadüf. Böyle şeyler olabilir, tesadüf. Scrap Mekanik göndermiş sağ olsun kardeşim bana. Egemen kardeşime de buradan sevgiler saygılar. Ee, Emir kardeşime de buradan sevgiler saygılar. Şöyle hemen bir mesajımızı okuyalım. Kardeşim doğum günü kutlu olsun, nice mutlu senelere, yirmi dokuz oldum demiş. Yok lan, yirmi sekiz oldum.
yirmi sekiz mi? Pardon pardon.
He, yirmi sekiz.
Arada olur öyle.
Ben yirmi
Olsun, ne fark eder? Ö- ölmene çok bir şey kalmadı yani.
Fark
ölümüne bir şey kalmadı. yirmi, yirmi sekiz diye hatırlıyorum. Aynen herhalde yirmi sekiz. otuz, otuz bir az kaldı.
Ama olsun, öyle olsun.
Doğru, otuz bir az kaldı. otuz bir yaşındayken biz burada olursak şimdiden geçmiş olsun demiş. Neden acaba? Acaba otuz bir yaşımdaki doğum günümde nasıl? Bence otuz birdeki doğum günümde buluşma yapalım.
Allah! Tamam.
Tamam mı? Bak.
Ama çok komik olur var ya, gülmekten ölürüm ben sana söyleyeyim yani.
Har ben, ben de sana bir şey diyeyim mi? Harika olur. Bence ne yapalım biliyor musun? Kesinlikle bir buluşma yapalım. Hani şimdi böyle ara yaşlarda falan, şimdi bu aralar böyle ortalık karışık. Şu olaylar bir bitsin. Tamam mı?
Şu olaylar güzel.
Şu olaylar bir düzelsin. Bence otuz birde kesinlikle bir buluşma yapalım. Şöyle az kişi olur. sekiz on kişi ama kesinlikle yapalım. Ne diyorsunuz abi?
Ne yapacağım lan sekiz on kişiyi?
Nereden bulacağız sekiz on kişi?
Ya buluruz işte kanka, çepni mepni birileri gelir yani. Bir şeyler yaparız yani.
Ha.
Hani gelmek isteyen gelir. O tarz bir şey yaparız. Ama nerede olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Onu o zaman düşünürüz artık. O zaman bakalım.
İstanbul ya.
O zaman bakalım hayat bizi nereye götürür. Ya İstanbul'da kanka yani.
İstanbul diyorum da belki o zamana Fero İstanbul'da olmayacak.
Ha.
Gelecek benim yanıma. Kardeşime ben yazacağım. Ay.
Ya. Yani kanka İstanbul beni sarmıyor açıkçası.
Ege.
İstanbul beni e, yani benim lafım burada yanlış anlamayın. İstanbul benim benim gözümde çöp bir şehir oldu yani, anladın mı?
Tamam, İzmir'e gelin. İzmir'e gelin.
Yozgat'a gelin abi, ne İzmir'e?
Abi Konya'da yapalım ben.
Oğlum
<laughs>
Konya ne ya?
Konya.
Ko- Konya'yı geç de. İzmir, Yozgat daha iyi bu arada harbiden.
Yozgat daha iyi.
İzmir, İzmir.
İzmir bence olur gibi.
Boyoz yedim.
Bir dakika, ne diyorsun Turşçum İzmir'e?
İzmir'e mi?
Evet.
Abi İzmir'e gitsek yapacağımız şeyler basit. Gezip biçip oturacağız. Ama Yozgat'ta full baş başa olacağız.
Bir gezip bir oturacağız ya. Seni ben bir beach'e götüreyim de bir kendine gel Emir.
Kanka İzmir'de net e, vurdururuz yani.
<laughs>
<laughs>
Abi isteyen vurdurur.
Yani oğlum ben eğ, e, ya ben ya ben eğleniriz anlamında dedim ya.
Her türlü tercihe saygımız var.
Aynen eğleniriz anlamında diyor.
Eğleniriz anlamında dedim ben. Yoksa yani neden vurduralım ya?
Oturacağız diyor bir de ya İzmir'e. Antep'te yaşayan elemana bak, lafa bak.
Bence İzmir'de bir gün eğlenelim. Bir gün de bağ evi yapalım. Antep bağ evi.
Oha, o nasıl bir gezi oldu öyle.
Sı-
Evet, onu sen
Tamam,
sıra
kaktüs kilometre var arada.
gelirken de Anıtkabir.
sıra geceli bağ evi, çiğ köfteli.
Gelirken de Bavin'e giderken de Ankara'da durduk bir Anıtkabir O yedi.
O o zaten o zaten o selamımız şart.
Oradan devam.
O olacak zaten. Onu yaparız.
Sizce Roton'la mı?
Ama bütün e, masraf yol giderleri benden de aracım yok. Aracı turşu sen çözeceksin. Kusura bakma.
Ama benzinli koyduğu
Ben de
He.
sürece sıkıntı yok.
Ben, ben, benzin benden.
ben de çözerim. Fark
Benzin benden. Sıkıntı yok. Benzini hallederiz kardeşim. Bak İzmir'de bir gece eğlence yaparız. Oradan bir Anıtkabir, oradan baba güzel bir bağ ama bağ bir gün değil ha. Bir gün keyfi çıkmaz o. İki üç gün takılacağız orada, böyle boşluğa denk getireceğiz.
Tam buluşma planı. Gelip geldim geldim ben nasıl.
Fero, Fero, Fero buluşuyoruz. Tamam mı?
Ne zaman, nerede, ne
O,
Daha var, daha var.
için?
otuz bir yaşımda.
yirmi sekizde şu an.
<laughs> Şu an yirmi sekizdeyim.
üç yıl sonra.
Aynen.
He, çok bir şey kalmadı kanka. üç yıl sonra.
Geliriz abi üç yıl sonra ne?
Tabii la geleceksin tabii. Ee, kardeşim
Tam otuz birinde ne yapacağım? Ama ben şey yani elimde bir elimde üç, bir elimde bir balonuyla gelirim yani, sıkıntı yok.
Evet evet evet. O zaten burada yapılıyor.
olur.
Fero senin getirmene gerek yok. Ben burada bütün organizasyon bende. O bütün şakaları falan, şaka tufanı.
Nerede yapılıyor? Kuşadası'nda mı?
Bak ben İzmir'de. Şaka tu oğlum Kuşadası ne yapacağım burada?
Tamam gelir.
Burada bir şey yok ki, sadece denize gel. Bak şaka tufanına soracağım ben onu. Böyle kahkaha tufanı yani.
Tamam.
E, Erdemli bir girecek içeri otuz bir lafı havada uçuyor böyle.
Ee, böyle her yerde el fotoğrafı olacak.
Egemen, Egemen bir bo- balon, normal balon düşse de otuz bir otuz bir yazsak çok güzel olur.
<laughs>
Tabii hepsine kanka, hepsine böyle.
<laughs> Harika olur. Ben de kardeşim yani Fero'cum kutu açılışı yapıyordum. Bana gönderilen hediyeleri. Sağ olsun arkadaşlarım böyle iki tane hediye göndermiş. Yine benim her zamanki biliyorsunuz bütün gönderdiğiniz oyunları en içtenlikle oynadığım gibi bunları da en kısa sürede içeriklerini kanala yükleyeceğimi bilmenizi istiyorum.
Tabii. Tabii.
Tabii.
Ne hediyesi lan?
E, oğlum bugün doğum günü.
Tabii diye.
Bugün doğum günü.
Aa, doğum günü bugün Erdem'in. Bilmiyordum ki.
Ha kanka. Olabilir kanka, olabilir ya. Dert etme. Canım benim. Teşekkür ederim ama yani düşünmeniz yeter. Burada bulunmanız, benimle beraber güzel vakit geçirmeniz benim için ee...
Onu söyleseydin ama. <laughs>
<laughs> değil mi? Benim için gerçekten çok değerli, çok e, önemli. Bu arada biraz önce gerçekten kulaklığı takarken e, tam işte merhaba geldim falan derken tam duydum böyle işte burada siz sohbet ediyordunuz. Bir an duygulandım, dedim ki vay be dedim, yıllar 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 geçiyor ama bizim bizim dostluğumuz eskimiyor, bizim dostluğumuz bitmiyor.
Yıllar.
Sekte.
Kavga da etsek bak
<laughs> Dur hoş geldin.
ne?
<laughs>
Ne, ne dedi?
Şaka patladı abi. Şaka kahkaha tufanı.
Onu sonra onu sonra dinleyeceğim.
İki komedi yapayım dedim.
Şimdi ciddiliğimi bozmak istemiyorum.
Pardon abi.
Kardeşim ne olursa olsun bak kavga da etsek kavga. Kavga da etsek çok gerçekten
Yo, gel.
Dövüş.
kahkahalı dövüş yapıyoruz yani. Çok yani ben sizde
Ya
Ha, e,
kavga kavga etmek bile sizde çok tatlı ya. Gerçekten bunu söylüyorum ya.
şimdi ben şimdi ben
geçenki kavga çok iyiydi ya.
Çok iyiydi ya.
Twitch chat'ine yazacağım şimdi bak. Çok komik bir bak bizim bizim biz sen yayındasın değil mi?
Hemen salıyorum yayını da. Şey kayıttaydım, yayını da başlattım. Kaydımız var, sıkıntı yok.
Ha. Tamam o zaman. Ben şimdi sana özelden yazıyorum.
Hı.
Bunu da sesli bir şekilde o, okumanı istiyorum.
Discord'dan mı?
Evet.
Tamam kardeşim, okuyayım hemen. Şu ekranı bir
Güzel ama güzel bir tonlamayla oku yani bunu. Biz biz böyleyiz yani.
güzel. He tamam tamam, güzel bir tonlamayla okuyayım onu kardeşim.
Abi bir şey soracağım.
Yazınca haber ver. He.
Ben şeyi yükledim, Rise of Kingdoms'ı da nasıl oynayacağım bilmiyorum.
Yazdım yazdım.
Bana bir yardım edersin böyle.
Tabi tabi onu ben sana
Ya.
Ne seçeceğim?
gösteririm kankam.
Hangi şeyi seçeyim? Ne?
Fero ama bak öyle klan mılan kuramazmışız onu söyleyeyim sana.
Abi kullanmaya gerek yok ya. Abi ben azıcık böyle bir chill aa, oynayayım falan diye.
Vallahi yanımda başlarsanız ben size kaynak konusunda hiç derdiniz olmaz yani.
Ya abi satıver klanını ya. Bizim için bir başka bir klan. <chuckles>
Ya şey anlamda diyorum, hani kaynak toplama gibi bir derdiniz olmaz benim yanımda olursanız.
Ay oyuna başlayınca bir şey seç dedi bana, bir böyle nasıl diyeyim?
He, aynen.
Krallık gibi bir şey böyle.
Tamam onu sonra konuşuruz Fero, sonra konuşuruz.
Onu şöyle yapalım mı arkadaşlar? Oyuna başlama rehberi diye sizlerle beraber anlık olarak sizlere öğreterek başlatayım. Nasıl fikir?
Olur.
Bugün yapabiliriz. Benim için problem yok.
Şu an olmaz abi. Ben indiremedim oyunu. Bir internet yok iki gündür biliyorsun.
Ha tamam. Tamam. Ee, o zaman Fero birkaç gün bekle.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Egemen'le beraber başlayalım. Yani Egemen sen ben, isterse Turşu da katılır. Böyle size ben oyunu bilgisayara indirtirim. Kendi istemcisi var. BlueStacks'ten oynamanıza gerek yok. Kendi istemcisini indiririz bilgisayara. Ben size ekranı açarım. Neyi nasıl yapacağınızla alakalı sıfırdan her şeyi öğretirim. Benim krallığımda başlatırım sizi. Tatlı tatlı da oynatmaya başlarım. Böyle kaynağı falan atarım.
Olur.
Ne yapacağınızı gösteririm. O da hem bizim için bir rehber videosu da olur. Yani güzel bir şey olur diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Tamamdır ee, kardeşim benim. Şimdi bakayım mı yazdığına?
Bak bak onu bir oku böyle güzel tonlamayla oku. Bizim ilişkimizi özetliyor bu laf bence.
<chuckles> Hazırlanıyor değil mi? Yumurta punch.
Tak. Tak. Kahkaha pornosu.
Okuyuşa bak. Olmadı. Çok iyi olmadı ama olsun.
Ee, bence güzel. Harbiden la bu bizim durumumuzu özetliyor yani. Kahkaha pornosu gibi bir şey yani.
Aynen öyle.
Gerçekten güzeldi.
<chuckles>
Neyse sevgili dostlarım, e, tekrardan doğum günümü kutladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Nice mutlu senelere.
Herkes kendine yakışanı yapar kardeşim.
Nice mutlu senelere, yıllara.
Ya Fero yine içti o suyunu yemin ederim.
Ya harbiden var ya. Oğlum bu çocuk böyle değil de bu kışın mı böyle oluyor? Kış ayarları mı böyle bunun?
Yok böyle olmuyor mu? Hep böyleydi.
Geliyor mu abi ses ya? Nasıl geliyor abi?
Oğlum ses
Bazen hiç gelmiyor, bazen geliyor, anlamıyorum ben.
Hep böyleydi.
ses ses gelmiyor ki. Ses burada zaten.
İçindeki o iğrençliği dışarıya vurmaya başladı.
Şey değil mi? <sniffs> Diye.
<chuckles>
Ama benim e, benim şey yemem daha iyi. Nedir onun adı? Mısır gevreği yemem daha daha iyi. Net daha iyi.
Aa, bende cipsi var şimdi böyle.
Yok benim mısır gevreği mi geçemezsin. Onu Egemen çok iyi bilir. <laughs>
Oho.
Değil mi Egemen? Neyse abi yayınımız oyunumuza geçiyoruz.
Ha.
Sizleri de bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Burada ekipten şahane insanlar var. Sizler gerçekten benim yoldaşlarımsınız. Sevgili dostlarım. Hepinizi çok seviyorum.